Evet arkadaşlar, İron Gaming'den herkese merhabalar. Bugün sizlere Windows 8, Windows 7 için de geçerli bilgisayar hızlandırma ile alakalı birkaç bilgi vereceğim. Arkadaşlar başlayabiliriz artık. Bilgisayarım, Windows C, özellikler ve diski temizle butonuna tıklıyoruz öncelikle. Arkadaşlar burada bu işlem birkaç dakika sürebilir diyor. Biz bu 5 dakika içerisinde birkaç yöntem yapabiliriz. Hatta geldi. Çünkü ben önceden yapmıştım. Arkadaşlar sonradan sizde eğer ilk defa yapıyor iseniz burada 3 tane şey, 3 tane tik boş kalmıştır. Siz bunları da işaretleyin. Burada küçük resimler diyor ama bu gerçek resimlerinizi silmez arkadaşlar, korkmayın. Sadece atıkları siliyor. Tamam basıp dosyaları sil dediğinizde Windows C diskinde biraz daha yer açabilir arkadaşlar. Ve bu bilgisayarınızın rahatlamasına sebep olur. Yani güzel olur sizin için. Temizlesin arkadaşlar. Arkadaşlar bir de bu Leno, yani benim diskim D diski. Özellikler diski temizle dediğimde sadece nasıl desem, sadece geri dönüşüm kutusunu siliyor. Yani siz bunu yapmasanız da olur. Yani sizin için herhangi bir kazanç sağlamaz bu. Yapmasanız da olur. Sadece C diskini yapın. Evet arkadaşlar, temizliyor şu an için. Evet arkadaşlar, şu an bitti işlemimiz. Ama neden kapanmıyor? Hadi be. Arkadaşlar kusura bakmayın, benim mouse'um sorunlu. Yani aparat yeri çalışmıyor. Ara sıra böyle takıntılar yapabiliyor. Ve arkadaşlar işlemimiz bitti. Bir diğer işlem ise arkadaşlar Windows 8 bilgisayarları için bu şekil. Buraya çalıştır yazıyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar çalıştır yazıyoruz ve çalıştıra basıyoruz. Burada arkadaşlar buraya temp yazalım. Bu temp'in içindeki dosyalar atıklar. Yani siz Google Chrome'a girdiğinizde orada resim ve dosyaların atıkları burada kalıyor. Facebook'ta dolaşıyorsunuz. Her şey burada kalıyor. Bütün girdiğiniz siteler. Arkadaşlar ben bunu temizlemiştim. Bugün. Yani bir saat önce temizlemiştim bunu. O yüzden kalmadı bir şey. Bu sefer aynı şey değil arkadaşlar. Bu localı temizliyor. Yüzde temp yüzde yazıyoruz. Ve enter'a basıyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz üzere bu bayağı bir şey kaplıyor. Yani kaplıyor diyeceğim, yanlış olur. 4 MB. Bu da yani bayağı bir şey yani normalde bir tanesine bakalım. 2 kilobayt. Neyse arkadaşlar bunu da temizliyoruz. Bunu da silelim arkadaşlar. Şuradan. Bu sefer yine gelelim. Prefetch yazalım. Şu şekilde. Prefetch. Sonra tamama tıklayalım. Bunu şuradan Ctrl A ve sil. Sildi arkadaşlar. Bunu prefetch dosyasını bilgisayarım C, Windows ve prefetch. Buradan da bulabilirsiniz. Gördüğünüz üzere temizlendi. Arkadaşlar ve şimdi disk sürücüleri, hard diskinizle alakalı bir yöntem bu. Arkadaşlar giriyoruz ve buraya aygıt yöneticisi. Buraya tıklıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar burada disk sürücülerine çift tık yapıyoruz ve burada sizin hard diskiniz çıkar arkadaşlar. Buna sağ tık, özellikler. Arkadaşlar burada ilkeler, birimler, sürücü, ayrıntılar, olaylar. Siz buradan ilkelere gelin arkadaşlar. Sizde şu şekildedir. Şu kutucuğun içindeki tik kalkmış şekildedir. Siz buna tik koyarsanız bilgisayarınız dediğim gibi biraz daha hızlanmış olur arkadaşlar. Bir yöntem daha var. Arkadaşlar şuradan bilgisayarım, sağ tık özellikler, Arkadaşlar benim bilgisayarım o kadar da iyi değil. Gördüğünüz üzere 2.16 hızı var. CPU'su var. 2 GB da RAM'i var. Ama kullanılabilir miktarı 1,89 GB. Arkadaşlar ama ben bilgisayarım biraz kötü olmasına rağmen bilgisayarımı hızlı çalıştırabiliyorum. Mesela gelişmiş sistem ayarlarına gelelim arkadaşlar. Burada bilgisayar adı, donanım, gelişmiş sistem koruması, uzak. Buradan gelişmişe gelelim arkadaşlar. Performans, görsel efektler, işlemci zamanlaması, bellek kullanımı ve sanal bellek çıkar arkadaşlar. Buradan ayarlara basalım. En iyi performans için ayarlara basıp uygula tamam derseniz, tamam deyip çıkarsanız bilgisayarınız biraz daha hızlı olur ama ben bilgisayarım için en iyi olanı Windows seçsin dedim. Uygula dedim ve tamama tıkladım. Çıktım arkadaşlar. Ben bunu seçtim ama siz eğer dediğim gibi şu en iyi performans için ayarla dediğinizde bilgisayarınız dediğim gibi biraz daha hızlanır. Arkadaşlar bir diğer işlem ise geliyoruz. Aygıt, bu sefer bilgisayar ayarları. Bilgisayar ayarlarına gelelim arkadaşlar. Buradan bilgisayar ve cihazlar. Neredeydi o? Disk alanı. Disk alanı. Arkadaşlar buradan neredeydi ya? Buradan girmeyelim. Çok özür dilerim arkadaşlar. Arkadaşlar buradan bu sefer denetim masasına gelelim arkadaşlar. Denetim masası. Arkadaşlar burada buraya gelip programlar ve özelliklere basalım. Arkadaşlar burada kullanmadığınız programları silebiliyorsunuz. Buradan kullanmadığınız programları temizleyin, silin arkadaşlar. Bilgisayarınızdan kaldırın. Tabi isterseniz arkadaşlar. Arkadaşlar şurada bir de arkadaşlar bu da bir kısa yol. Şimdi siz bir programda takıldığınızda CTRL Alt Delete yaparsınız. Görev yöneticisini açmak için. Ama bunun kısa yolu var arkadaşlar. Bilgisayarınız donduğunda bile olur bu işlem arkadaşlar. Şurada simgeler var arkadaşlar. Buraya sağ tık yapıp görev yöneticisi dediğinizde performans arkadaşlar buradan hızınızı görebiliyorsunuz. Her şeyi buna göre ayarlayın arkadaşlar. Arkadaşlar benim bilgim bu kadar arkadaşlar. Herkese görüşürüz. Herkese görüşürüz arkadaşlar.